Evlerine ateş salsın. Da demeseydim keşke. Az daha bir sakatlık çıkaracaktık. Allah affetsin, ağzımdan kaçtı. Ama bana bakmayın, Kur'an'a bakın. Bana bakarsanız yanılırsınız. Benim gibi böyle yarım Müslümanız bizler. Taklidi Müslümanız. Nasıl Müslüman olduğumuz belli değil. Acaba ne yapsak? Daha ne uydursak? Ne desek?
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Allah onun belasını versin.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Ya hak!
Allah!
Bu kadar Müslümanın dinini, imanını kim çalabilirdi ya?
Yani benim gibi densiz insanlar bile yapabilirler, ne olacak?
O bana talip olmak istediğini söylemiş.
Evet.
Onda alkolik tipi var. Ben böyle bir insan hayatta istemiyorum.
Olabilir. Olan pislik, olan köpek, olan eşek.
Ay şerefsiz, Konuşma, dinle dinle.
O benim arkadaşım.
Senin arkadaşın mı?
He ya. Bu da abi.
Biz bu şekilde yarışamayız. Mümkün değil ya. Bir şu takıma bak, bir şunlara bak. Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın.
Doğacaktır Hakk'ın vaat ettiği günler. Kim bilir belki yarın, belki bugün, belki de yarın.
Biz dini yaşarız. Tüccarlığını siz yaparsınız. Farkımız bu.